Emel, seni öldürdüğünü ve böylece beni de ele geçirdiğini sanıyor. Oysa biz oyunu çoktan başka bir yöne çevirdik. Onun bu yalana inanmasına izin vereceğiz. Varsın kazandığını sansın. Gerçeklerle yüzleştiğinde yaşayacağı çöküş çok daha ağır olacak. Çünkü ölüm, giden için bitiştir ama kalan için en büyük sınavdır. Asıl yük, acıyı sırtında taşıyanındır. Ben Yasemin'i affedeceğim. Bu affediş, benim zayıflığım değil, tersine gücümün kanıtı olacak. Fakat sen hala benim karanlık yanımı tanımadın. Sabrımın sonuna geldiğimde, öfkem onların nefesini kesecek. Hayatlarını bir enkaza çevirecek, kaçacak yer bırakmayacağım. Zihnimi sürekli karanlık düşünceler sarıyor. Handan bu baskının altında daha da öfkelenecek, üzerimize yüklenmekten geri durmayacak. Ama onun en büyük zayıflığı hırsı. O hırs ki, sonunda kendi sonunu getirecek. Ve şimdi, size bir cinayeti ihbar etmek istiyorum. Kurban, Mehmet Musluoğlu. Katil ise ona en yakın isim, Handan Musluoğlu. Size yalnızca failin adını değil, cesedin saklandığı yeri de göstereceğim. Anne, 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 sesimi duyuyor musun? İçimde fırtınalar kopuyor ama biliyorum. Bu defa her şey açığa çıkacak. Çünkü hiçbir sır ebediyen gizli kalmaz.